Herkese merhabalar, ben Ruhi Çenet.
İşin kötüsü buradan çok araba geçiyor. Emin beni arabadan mısın? Emin.
Evet, bugün Minecraft speedrun'ı yapıyoruz. Belirli bir seed'de Minecraft speedrun'ı yapıyoruz. Ben bu seed'de e, daha önceden bayağı bir denedim. Tekrarladım. Görmüş olduğunuz gibi ekranda. Faillamalarım oldu. O yüzden antrenmanlıyım. E, seed'in nasıl bir şey olduğunu ezbere biliyorum. E, bu bölüm bölüm faillamalarım olacak. Minecraft'ı bitirdiğimde seri bitecek bu speedrun serisi. Belki o dünyada Minecraft hayatta kalma serisi yapalım, yaparız. O zaman videoyu geçelim. Başladık. Seed bu arkadaşlar. Doğmak isteyen varsa, oynamak isteyen seed bu. Koordinatları göster. Oynanan günleri göster. Bonus sandığı bir zahmet olsun. Ben Dakoish değilim. Dream değilim. Yani iyi oynuyor olabilirim ama o kadar değil. Bir bonus sandığı olsun. Genel hayatta kalma. Normal. Başlayalım. Antrenmanlıyım. Speedruncıyım. Ve mükemmelim. Hadi başlayalım. Hadi. Şuradan. Hop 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 hop. Ezbere biliyorum, ezbere biliyorum, ezbere biliyorum. Her şeyi ezbere biliyorum. Nerede doğacağını da biliyordum sandım. Çünkü bu site bir milyon kez oynadım. Mükemmel değil miyim ama? Şu tarafta köy. Bu arada Minecraft skinim nasıl? Havli değil mi? Bak zombi dünyasında oyn... Zombi diyorum. Dinozor dünyasında oynaya oynaya dinozor oldum. Bu arada e, timer olmayacak. Çünkü e, speedrun yapıyorum ama Minecraft'ı bitirme. Yani hızlı bir şekilde bitirmiyorum. Minecraft'ı bitirsem yeter. Hızlı olmaya çalışıyorum. O kadar hızlı olmasam da olur. Bu bu arada seed'i bildiğim için söylüyorum ben. İki köyün birleşimi, yani iki tane demirci evi olacak. Bu da bizim Minecraft'ı bitirmemize çok yardımcı olacak. Iron Golem'i birazdan keseceğim. İlk bunu keseceğim. Sonra ilerideki demirci işi yapacağım. Çok hızlı konuşuyorum. İki tane bilmiyorum. İlla bir yerde işe yarar. Öbür sandık da bu sandığın tıpatıp aynısı. Onda sadece e, kaç taneydi? yedi tane obsidyen çıkacak. Ekstra olarak. Tamam.
Bu arada beş tane çıkıyormuş. Yedinci nerede çıkacak tahmin edin. Yedinci obsidyen nerede çıkacak? Köyde çıkmayacak, bu bir ipucu. Tabii ki de çıkacak olan yemek yeri. Oyun boyunca buradan besleneceğiz. Çok değerli bizim için. Çapa yap, biraz çubuk ve işte bu. Merhaba. otuz iki tane toprak toplayacağım buradan. Güzel, şimdi. Tahmin edin ne? Çok kolay bence tahmin etmesi. Hemen bakıyorum, pat. İşte orada. Neden toprak topladım biliyor musun? Toprak olmasa tek blok tahta. Tahta ne olur? Lavı kapatmak istesem buradaki lavları yanar. Ve ben o tahtalar yandığı için kaç kere failladım. Kaç kere öldüm. Bir bilseniz. Mükemmel bir şey çünkü eğer ki gidip demirciden, köyden e, obsidyenleri toplamadan direkt buraya gelseydim iki tane obsidyen çıkıyordu. Ve bu iki obsidyen benim aha da bu portalı açmama yetiyordu. Yani direkt Nether'a gidebilirdim ama ben kasılıp gitmeyi tercih ediyorum. Yoksa Nether'da içimden geçerler. Güzel. Bu ateş koruması mı mükemmel. Bir milyon kez ben Nether'da ateşten dolayı öldüm. Çok blok lazım, çok. Ya bir kaybetme sebebim daha söyleyeyim mi? Ben böyle eğilerek değil, koşarak şuradan atladım ve failladım. Bir speedrun'ımda. Ama artık tecrübeliyim. İki tane gaz olacak. Bir tanesini tekleyeceğim.
Bak bana bak. Aa! Bak bana bak, bana bak. Geri geldi. Bakın ne kadar güzel bir set. Hemen yanımda Fortress var. Ama ben bu Fortress'da yüzlerce kez öldüm. Neden? Çünkü çok tehlikeli. İçinde bir milyon tane ok, ok atan iskelet var. Normal iskelet. Wither değil. Wither da var. Çok riskli. Her an ölebilirim. Blaze'ler karşımda derken aha. Öl öl. Sevmiyorum ben. Ok atan iskeletlerden nefret ediyorum. <sighs> Çok zor. Aa!